Evet arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar. IQ Option kanalındayız. Ben Deniz Özgür Maral. Ben kısa zaman dilimlerinde yatırım yapmayı seviyorum. Onun için buradaki işlemler biraz daha farklı olabilir. IQ Option işte arayüzünü görüyorsunuz. 12 yıldır, 13 yıldır Türkiye'de bulunuyor ve işlemler yaptırılıyor. Ben şöyle bir şey yapmayı denedim. İndikatörlerden açtım. Kayan ortalamalardan şuradan bir tane 9 kayan ortalama SMA olarak ekledim. Bu kırmızı. Bir de 21 olarak 21 günlük ortalamaya ekledim. Bir de stochastik osilatör ekledim. Stochastik osilatörü de şuradan bir yerden bulabilirsiniz galiba. Şuradaydı. Evet, şunu ekledim. Bunlarla bir yatırım yapmaya çalışacağız. Bunlar fiyat 9 günlük hareketi eşiği. O da 21 günlük hareket eşiği. Bunları baz alarak bakıyorum. 15 dakikalıkta bunu bakmayacağım. Bunu periyot olarak 5 dakikalık bakalım. Müsait mi? Evet, 9 günlük ortalama 21 günlük ortalamayı kesmiş. Biz de bir buradan 5 dakikalık bir yatırım yapalım. 19-15 geçiyor. Şuradan 30 liralık olabilir ama 30 lira da bize yakışmaz. 100 liralık ekleyelim ve yatırımımızı yapalım. Ve bunu yaparken biraz konuşalım. Arkadaşlar ben basit olan taraftarıyım. Tabii ki benim hep böyle geldi, böyle geçti. Zor olan şeylere de baktım. TradingView'de tablo inceleyebiliyorum. Şablonları orada bilebiliyorum. Orada değişik bayraktır, flamadır, şunu bunu her şeyi görebiliyorum. Ancak basit olan her zaman çok daha iyi bana kazandırdı. Bu IQ Option'ın tabii ki demo hizmeti var. Bu şimdi gerçek hesap ama demoda da sizler belli bir miktar alıp bunu deneyebilirsiniz. Her işte olduğu gibi burada da kayıp olabilir, kazanç da olabilir. Bunları bilmek lazım. Daha önceki bir önceki videoda anlattığım gibi arkadaşlar kaldıraçlı sistemlerden çok daha kötü değil. Kaldıraçlı sistemler çok daha kötü. Çünkü orada çok hani paranızı almaya çalışan para ağları çok daha fazla. Yani o firmalar Binance, Bybit, MEXC, işte Bitget hepsini bilirsiniz. Kuş gibi bekliyorlar ve sizin ne tarafa yatırım yaptığınızı aslında biliyorlar ve sizi lig etmek için, likidite etmek için her şeylerini yapıyorlar.
Bu daha onlara göre, bana göre daha masum geldi. Açıkçası en azından kazanabiliyorum. En azından kazanabiliyorum buralarda. Kaybetsem de totale baktığım zaman kazanabiliyorum. Miktardan da bu anlaşılabiliyor. Tabii paranın hepsiyle değil. Bakın 23 bin lira orada bir para var. 100 liralık falan giriyorum. Daha önce zikzak sistemlerini falan anlatmıştım. Bu zikzak sistemlerinde onu da yaparım daha sonraki videoların birinde. Türkiye'de, dünyada başka bir yerde yok. Hani her şeyi anlatıyorlar da omuz başlardan, ters omuz başlardan eğer olsaydı bu iş yani işte herkesin <laughs> oralarda para kazanması lazımdı. Demek ki omuz başlan falan olmuyor. Benim sistem biraz daha böyle kısa zaman dilimlerinde. Bir dakikalık daha çok seviyorum. Anında sonucu görmek istiyorum. Alıp çarpıp kaçmak istiyorum sistemi aslında. Çünkü öbür türlü arkadaşlar yatırıma girdiğiniz zaman özellikle yapıyorum, ben de arada yapıyorum. Kaldıraçlı sistemlerde veriyorsunuz. Stop emrinizi de koyuyorsunuz ama o stopu öyle bir patlatıyorlar ki bazen stopu çok aşağı veya çok yukarı koysanız da orayı patlatıp sizi zarara bıraktırabiliyorlar arkadaşlar. Bir de oralarda komisyon denen bir şey var. Yani siz yatırım yaptıkça, aldıkça, verdikçe sizden büyük miktarlarda komisyon, yani her yatırım başı komisyon kesiyorlar. Burada en azından böyle bir komisyon yok. Ve gayet açık ve basit. Yani basit olanı seviyorum ben. Ben basit olanı seviyorum arkadaşlar. 9, 21 diye iki tane SMA hareketli ortalama açtım. Ve bunlar üzerine bakıyorum. Belki burada destek hani nereye kadar benim gelmem lazım diye düşünürseniz, yani 9 bir destektir. 9'un aşağısına inmemesi gerekiyor örneğin. 21 de tam bir çıkış yeridir. Artık buralarda bulunmamak gerekiyor diye düşünülebilir mesela. Örneğin şurada 9 aşağı doğru yukarı doğru giderken aşağı doğru artık gelmiş. Bu bir desteği parçalamış. Burada da bir desteği parçalamış. Bunlar bir destek görevi görüyorlar açıkçası. Dolayısıyla buralarda artık çıkmak lazım. Daha temiz işlere bakmak lazım. Mesela şurada indirdiniz, indirdiniz, indirdiniz. Aşağı doğru bir iniş söz konusu. Şurada da bu inişi görebiliyorsunuz. Stoastik RSI'da. Artık buradan tekrardan 9'un artık temas etmeye başlamış ve çıkmış yukarı kırmışsa ve bunun da üstüne çıkmışsa artık buradan bizim çıkmamız gerekli olduğunu anlayabiliriz. Yani nerelerde işleme girip nerelerde çıkmak gerektiğini buralarda anlayabiliriz diye düşünüyorum. 100 lira koyduk ve 4 dakikalık bir işlem açtık. 5 dakikalık bir işlem açtık. 5 dakikalık da zaman şeye bakıyoruz, platforma bakıyoruz. Dolayısıyla bunda bir sıkıntı yok. En azından kazanabiliyorum. Gidiyorum kaldıraçlı işlemlere. Arkadaş bırakmıyorlar yani. Bırakmıyorlar. Gerçekten bırakmıyorlar. Ne yaparsan yap, hangi sisteme göre yaparsan yap, seni çözmüşler.
Bütün bu brokerlar, bu para ağları, bu zengin kitle maalesef orada ve senin yaptığın işlemin tam tersine işlem yaparak patlatıyorlar ve açtığın işlemleri de görüyorlar. Açtığın likit seviyelerini görüyorlar. Ya ben niye kaybediyorum diyorsanız izliyorlar arkadaşlar sizi. İzliyorlar. İşte geldi bir 84 lira bir para kazandık. Bir de bunun getirisi çok fazla. 100 lira belki gidecek ama kaybetse 84 lira bir kar verdi. Yani %80 kimse kimse babasının hayrına vermez arkadaşlar. IQ Option'u bir arkadaşına tavsiye etme ihtimaliniz nedir? 8, 9, 10 verebilirim. Kuvvetle muhtemel. Arkadaşlar 10 diyeyim ben. Gönder diyeyim. Yani IQ Option olabilir. Aşağıda bunun bir linki var. Demo linkinden bunu halledebilirsiniz. Deneme hesabından başlayabilirsiniz. Küçük minimal miktarlarda da yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkesin uzman olduğu bir konu var. Bizimki de bu. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü diğerinde, yani diğer sistemlerde, kaldıraçlı sistemlerde, ikili opsiyon veyahut da diğer büyük borsaların yatırım işlemlerinde arkadaşlar size bakmıyorlar. Gözünüzün yaşına bakmıyorlar. Sizi lig edene kadar, yani paranızı elinizden alana kadar ekran başında bu işe milyonlarca dolarını, milyarlarca dolarını harcayan brokerlar, büyük şirketler, büyük bankalar sizin her hareketinizi gözlemliyor. Diyelim şurada işte bir adam aşağı short açmış. Bunu likit etmek için ne yapıp edip sizi yukarıda bir iğneyle, sadece bir iğneyle alıp sizi perişan halde bırakabiliyorlar. Stop seviyesi eğer koymazsanız. Bunlar da en azından böyle bir gözlemleyen, daha küçük bir piyasa olduğu için büyük para ağlar, brokerlar bu işlerle uğraşmıyorlar. Çünkü diğer tarafta çok daha büyük bir havuz var. Çok daha büyük paralar dönüyor. Artık bunu anlamalısınız. Kaldıraçlı işlemlerde yoksa ben de yatırım yapıyorum. TradingView ben de kullanıyorum. Formasyonları ben de biliyorum. İşte diğer yeni gelişen sistemleri takip ediyorum ama yedirmiyorlar arkadaşlar, yedirmiyorlar. Şimdi burada bu sistemde 921 sisteminde arkadaşlar bizim için hani nereden çıkış, nereden artık girmeyelim derseniz şu 9 biliyorsunuz. 9 bunun bir destek seviyesi. Ona bir bakmak lazım. Ona mümkün olduğu kadar uzak olması lazım. Bunun dibine indiği zaman artık ve geçtiği zaman şurada olduğu gibi artık yukarıdaysanız orada bir çıkış formülü aramanız gerekiyor. Bu da bir destek seviyesi sayılabilir. Bu desteği de arkadaşlar bunu da açtığı zaman zaten orada hiç bulunmamanız gerekir diye düşünüyorum. Mesela burada 21 nolu SMA'da 21 günlük ortalamasında bir türlü geçemediğini buralarda görüyorsunuz. İğne atıp dönmüş, iğne atıp dönmüş. Bu aşağı doğru bir eğilimin bize söz konusu olabileceğini gösteriyor ve çizgilerin birbirini kesiş durumları ve yakınlıkları de bize bir şey veriyor. Veyahut da işte burada çeşitli araçlar illaki burada da vardır. Mesela şurada bir grafiklerde yatay çizgi alalım. Mesela bir tane. Kendimize göre bir bunu istemiyorduk ama bu değil. İndikatörlerde değil.
Işın alalım. Şuradan bir destek seviyesi kendinize oluşturup şu şekilde. Örneğin orada da kendinize bunun aşağısına inmemesi gerektiğini, inerse bir yukarı pozisyondan çıkmanız gerektiğini de anlayabilirsiniz. Çok basit hareketlerle. Yani burada bir destek seviyesi oluşmuş. İki tane çizgiyi birleştirip gelebilirsiniz. Bunun aşağısına indiğinde de o da size bir görüntü arz eder. Bu çizginin aşağısı inmezse yukarı doğru ivmelenmenin devam edebileceğini de bize gösterir. Böyle basit sistemlerle uğraşmak lazım arkadaşlar. Türk lirasıyla da bu alıyor, dolarla da alıyor. Diyeceğim o ki arkadaşlar, kendinize alın bir demo açın. Demo açın. 10.000 dolar mı 10.000 lira mı bir demo hesabı var. Anlattığım videolarda anlattığım şeyler var. Dilerseniz oraya gelip para ağlarının olmadığı bir mekanda, yani şöyle bir abuk subuk böyle bir yükselmeler, inişler göremezsiniz. Orada şeylerde görüyorum ben diğer borsaların, özellikle bir coinlerin kaldıraçlı işlemlerinde, yani inanılır gibi değil. Yani mesela burada bakalım şöyle bir, mesela bir saatlik bakalım. Öyle çok anormal bir böyle bir uzun mumlar falan, tek tük o, hadi şurası var diyelim. Böyle bir iniş, çok büyük bir çıkış, böyle bir şey sakindir yani, ne yaptığını bilirsiniz yani mumların. Yani kimsenin oraya devreye girmediğini anlayabilirsiniz. Bakın burada mumlar kontrollüdür, inişli çıkışlıdır. Öyle fazla bir FVG gap'ler oluşturmaz. Dengesiz değillerdir yani. Şu an bir gerçi hani bir saatliğe baktığınız zaman konsolide olan bir fiyat görüyorsunuz. Gayet sakin mumlar görüyorsunuz. Ama ben daha küçük zaman dilimlerinde arkadaşlar çalışmayı seviyorum. Hemen alkaçı seviyorum. Açıkçası öyle. Ve aşağıda bu IQ Option'ın linki var. Oradan ücretsiz bir şekilde, sakin bir şekilde denemelerinizi yapabilirsiniz diyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinizi gözlerinden öpüyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.